Merhaba. Bu derste doğrultman kosinüsleri kavramını göreceğiz. Doğrultman kosinüsleri kavramı 3 boyutlu uzayda geçerli bir kavram. Biz 3 boyutlu uzay yerine matematiksel olarak genelde reküp deriz. Reküp de geçerli bir kavram. Önce reküpü şöyle bir kısaca temsili olarak gösterelim. Reküpte 3 tane eksen var. X ekseni, Y ekseni ve bir de Z ekseni. Evet, X ekseni, Y ekseni, bir de Z eksenimiz olacak. Şu kırmızıyla da Z eksenini göstereyim. Daha rahat olsun diye şöyle yapalım. X ekseni, Y ekseni ve sadece Z eksenini şimdi şöyle mavi ile göstermiş olayım. Reküpte bir vektör, şu mavi tükenmezde bir vektörü göstersin. Başlangıcı ve bitimi, başlangıç ve bitim noktasıyla tek türlü belli. Başlangıç noktası A, bitim noktası B ise A bileşenler 3 bileşenler A1, A2, A3, B, B1, B2, 3, AB vektörü diyoruz biz bu vektöre. Başlangıç noktasını orijine taşıdığımızda aynı vektörü, vektörün konum vektörü adını verdiğimiz temsilcisini bulmuş oluyoruz. İşte konum vektörü olarak, vektöre karşılık gelen konum vektörü olarak belirlediğimiz vektörü göz önüne aldığımızda bu vektörün x ekseniyle, y ekseniyle ve z ekseniyle yaptığı açılar söz konusu. X ekseniyle yaptığı açıya biz teta, y ekseniyle yaptığı açıya fi, z ekseniyle yaptığı açıya da kısa deriz genellikle. Ve işte bu açıların kosinüsleri verilen vektörün doğrultman kosinüsleri olarak isimlendirilir. Neden derseniz bir vektör söz konusuysa o vektörü üzerinde bulunduran bir doğru söz konusudur. İşte bu doğruya verilen vektörün taşıyıcı doğrusu ya da doğrultmanı denir. Eğer vektörün x ekseni, y ekseni ve z ekseni ile yaptığı açıların kosinüslerini biliyorsanız bu doğrultmanın, yani taşıyıcı doğrunun belirlendiği anlamına da gelir.
Dolayısıyla doğrultman kosinüsleri vektörün taşıyıcı doğrusunu belirlemede kullanıldığı için ismi de, doğrultman kosinüsleri ismi de buradan gelmektedir. Şimdi kısa bazı hatırlatmalar yaparak devam edeceğim. Şöyle temsili bir şeklimizi yine biz çizelim. X ekseni, Y ekseni, Z ekseni ve burada bir vektörümüz var. Vektörümüzde V1, V2, V3 bitim noktasına sahip. Konum vektörü başlangıcı orijin 0, 0, 0. İşte bu vektörün x ekseniyle yaptığı açı teta olarak isimlendirdik. Y ekseniyle yaptığı açı phi ile gösterdik. Z ekseniyle yaptığı açı kısa ile gösterdik. Şimdi yine bir hatırlatma yapacağım. Buna geri dönüş yapacağız. Şöyle şimdilik kaldırayım. Herhangi iki vektör verildiğinde birine U, birine V vektörleri diyelim. Bu vektörlerin yine konum vektörü cinsinden karşılıklarını, orijindeki başlangıçları orijinde olan temsilcilerini düşünelim. Bu iki vektör arasındaki açıya da eğer teta diyecek olursak şunu biliyoruz aslında. Kosinüs teta U ile V'nin iç çarpımının U'nun ve V'nin boylarının çarpımına bölümü olarak bulunuyordu. Bu şekilde hesaplanıyordu. Şimdi öncelikle isterseniz şunu da kısaca bir hatırlatayım. Eğer U dediğimiz vektör U1, U2, U3 bitim noktası, başlangıcı orijin. V dediğimiz vektörde V1, V2, V3 biçiminde ise U ile V'nin iç çarpımı bileşen bileşene çarpımlarının toplamlarıydı. Birinci bileşenlerin çarpımları artı ikinci bileşenlerinin çarpımları artı üçüncü bileşenlerinin çarpımları. Dolayısıyla bu kosinüs teta'yı hesaplayacak olurken, iki vektör arasındaki açının kosinüsünü hesaplayacak olurken öncelikle U ile V'nin iç çarpımını bulacağız. Peki boy neydi derseniz, herhangi bir vektörün boyu yine iç çarpım yardımıyla kendisiyle iç çarpımının karekökü olarak tanımlanıyordu. Hatırlayalım, iç çarpım daima pozitifti.
Peki U ile U'nun iç çarpımı U1 ile U1'i çarparsak U1'in karesi, U2 ile U2'yi çarpacağız, U2'nin karesi, U3 ile U3'ü çarpacağız, U3'ün karesi. Yani herhangi bir vektörün boyunu hesaplamak istersem bunu V içinde yapabilirdik. Bileşenlerin kareleri toplamının karekökünü hesaplamamız gerekiyor. Şimdi bu bilgiler çerçevesinde yeniden biraz evvelki kağıdımı yeniden getirdim. Şimdi yapacağımız şey o zaman x, y, z ekseni v vektörü. V vektörü ile x ekseni arasında kalan açıya teta demiştik. Onun kosinüsünü hesaplayacağız. Kosinüs teta'yı bulmak istiyoruz öncelikle. X ekseni üzerinde bir vektör almam gerekiyor. Hangi vektörü alırsak alalım. X ekseni üzerindeki bir noktanın birinci bileşeni A gibi bir reel sayı, ikinci ve üçüncü bileşenleri 0 olacağı için işte x ekseni üzerinde A vektörü diyelim alacaksak A 0 0 formundadır. Dolayısıyla V vektörü ile x ekseni arasındaki açının kosinüsünü bulmak için V vektörü ile A vektörü arasındaki açının kosinüsünü bulmak yeterli. Biraz evvel hatırlayın. İki vektör arasındaki açının kosinüsünü bulmak için bu iki vektörün iç çarpımını vektörlerin boylarının çarpımına bölmüştük. O zaman burada da kosinüs teta'yı hesaplamak için V ve A vektörlerinin iç çarpımını bu vektörlerin boylarının çarpımına böleceğiz. V vektörü ile A vektörünün iç çarpımını hesaplayacak olursak V1 çarpı A, ben ona A V1 diyeceğim, artı V2 çarpı 0 0 artı V3 çarpı 0 0. V vektörünün boyu, hatırlayın, V vektörünün boyu V1 kare, V2 kare, V3 karenin toplamıydı. Toplamının kareköküydü. A vektörünün boyu da A'nın bileşenlerinin karesinin toplamı A kare artı 0 artı 0 karekök içinde yazılacak. Peki.
Bir sayının karesinin karekökü mutlak değeri ama A'yı biz pozitif seçtik. Negatif yönde alsaydık da yine bunlar geçerli olacaktı. Onu göstermeyi de sizlere bırakalım. A pozitif olduğu için karesinin karekökü mutlak değeri A. Bu A çarpı V1 ve A çarpı kök V1 kare, V2 kare, V3 kare. A'lar birbirini götürüyor ve V1 bölü V1 kare, V2 kare, V3 kare kalıyor. Şimdi aslında biz x ekseni üzerinde A vektörünü değil de birim vektörü seçseydik de aynı şey çıkacaktı. Birim vektör dediğimiz x ekseni yönündeki birim vektör E1 ya da I ile gösteriliyor. 1, 0, 0. İstersen V ve birim vektör, x ekseni yönündeki birim vektör, I vektörü arasındaki açının kosinüsünü de hesaplayabilirdik. Yine bu sonuç elde edilecekti. Hadi üşenmeyelim, bir de onunla gösterelim. Yine kosinüs teta o zaman A vektörünü değil de E1 vektörünü aldıysam V ile E1'in iç çarpımını V'nin boyu ile E1'in boyunun çarpımına bölerek bulacağız. V ile E1'in iç çarpımı V1 çarpı 1 V1, V1 çarpı 0 düzeltiyorum. V2 çarpı 0 V3 çarpı 0 0 olduğundan artı 0 artı 0 yazmadım onları. V vektörünün boyu V1 kare artı V2 kare artı V3 karenin karekökü. E1 vektörünün boyu, E1 vektörü birim vektör zaten. Boyu da bir birim. Ama hadi hesaplayalım. 1 çarpı 1'in 1 kare yaptı. O da 1. 0 çarpı 0 0. 0 çarpı 0 0. Kök 1 kök 1 de 1. Sonuç yine V1 bölü kök V1 kare artı V2 kare artı V3 kare olarak çıkıyor. Evet. Kosinüs teta'nın hesabını yaptık. Yani vektör, verilen vektör ile x ekseni arasındaki açının kosinüsünü bulduk. Şimdi y ekseni üzerindeki birim vektörü alacağım. Onu E2 ya da J ile gösteriyoruz. 0, 1, 0 ve onu kullanarak kosinüs fi ile göstermiştik. Hesaplayacağız. Şurada hesaplayayım onu da. Kosinüs fi o zaman V vektörü ile E2 vektörünün iç çarpımını V'nin ve E2'nin boylarının çarpımına bölerek bulacağız. V vektörü ile E2 vektörünün iç çarpımına bakarsak V1 çarpı 0 0 artı V2 çarpı 1 V2 artı V3 çarpı 0 0 bölü V vektörünün boyu artık ezberledik. E2 vektörünün boyu 1 zaten o da. Dolayısıyla bu da V2 bölü V'nin boyu V1 kare, V2 kare, V3 kare olarak hesaplandı. Son olarak V vektörüyle Z ekseni arasındaki açının kosinüsü, ki o açıya biz kısa demiştik. Kosinüs kısayı hesaplayalım. Bunun için de Z vektörü, Z ekseni üzerindeki birim vektör E3 ya da K ile gösterdiğimiz vektör 0, 0, 1 vektörü. Bunu kullanacağız. V ile E3 arasındaki E3 ya da K vektörü arasındaki açı yardımıyla V ile E3'ün iç çarpımı V'nin boyu E3'ün boyu. V ile E3'ün iç çarpımı V1 çarpı 0 0, V2 çarpı 0 0, V3 çarpı 1 V3 bölü V vektörünün boyu V1 kare, V2 kare, V3 karenin karekökü E3'ün boyu zaten 1. Bu da V3 bölü V vektörünün boyu olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç aslında çok akılda kalıcı bir şeyler bulduk bakın. Eğer V vektörüyle x ekseni arasındaki açının kosinüsünü bulmak istersek vektörün birinci bileşenini vektörün boyuna bölerek buluyoruz. Burada onu gördük dikkat ederseniz. Vektörün birinci bileşenini vektörün boyuna bölerek, birinci bileşeni boyuna bölerek vektörle x ekseni arasındaki açının kosinüsünü hesaplamış olduk. Vektörün ikinci bileşenini vektörün boyuna böldüğümüzde ise Vektörle y ekseni arasındaki açının kosinüsünü hesaplamış olduk. Ve son olarak vektörün üçüncü bileşenini vektörün boyuna bölerek de vektörle z ekseni arasındaki açının kosinüsünü bulmuş olduk. Dikkat ederseniz vektörün birinci bileşeni, ikinci bileşeni, üçüncü bileşeni dediğimiz bileşenler aslında birinci bileşene x bileşeni, ikinci bileşene y, üçüncü bileşene z bileşeni de denir. Dolayısıyla x ekseniyle arasındaki açıyı hesaplarken x bileşenini vektörün boyuna böldük. Y ekseniyle arasındaki açının kosinüsünü hesaplarken y bileşenini vektörün boyuna böldük. Z ekseniyle arasındaki açının kosinüsünü hesaplarken de vektörün z bileşenini vektörün boyuna bölerek bulduk. Şimdi bunlara birer örnek yapalım. İlk örneğimiz vektör olarak bize 2i artı j eksi 3k verilmiş olsun. Yani bu aslında 2, 1, eksi 3, i dediğimiz 1, 0, 0, j 0, 1, 0, k 0, 0, 1 olduğu için 2, 1, eksi 3 vektörü. Şimdi bu vektörün doğrultman kosinüslerini hesaplayalım. Yani bu vektörle x, y, z arasındaki x ekseni, y ekseni, z ekseni arasındaki açının, kalan açının kosinüslerini bulalım. X ekseniyle arasında yaptığı açıya biz yine teta diyelim. Kosinüs teta x bileşenini v vektörünün boyuna bölerek v vektörünün boyunu hesaplayalım. Boyu neydi? Bileşenlerin kareleri toplamının karekökü. 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1, eksi 3'ün karesi 9. Demek ki 14 kök 14. Evet. Kosinüs teta x ekseni ile yaptığı açının kosinüsü x bileşenini vektörün boyuna bölerek hesaplıyorduk. Vektörle y arasındaki, y ekseni arasındaki açıya fi dersek kosinüs fi y bileşeni 1 boyuna bölerek buluyorduk. Bölü 14. Vektörle z ekseni arasındaki açıyı da kısay ile göstermiştik. Bu durumda kosinüs kısay z bileşeninin vektörün boyuna bölümüyle bulunur. İşte doğrultman kosinüslerini bulmuş olduk verilen vektörün.
Başka bir örnek daha yapalım. Arkasını kullanayım kağıdın. İkinci bir örnek daha. Kaç örnek yaparsak yapalım hep aynı şeyleri yapacağız ama bu kez boyu tam sayı çıkacak bir şekilde ayarlayalım. I eksi 2j dersek k'yı 2 kök 5 dersem 25'e ayarlamış olduk. Peki. Vektörünün doğrultman kosinüslerini bulalım. Boyu lazım olacak. Hemen boyunu bir hesaplayayım. Bu vektörün boyu 1'in karesi 1, eksi 2'nin karesi 4, 2 kök 5'in karesi 2'nin karesi 4, 4 çarpı 5 20, 25'e ayarladık demiştim hatırlayın. Kök 25 5. Boyunu tam sayı yaptık bu kez. X ekseniyle yaptığı açıya teta dersek kosinüs teta x bileşeni 1 bölü boyu 5. Y ekseniyle yaptığı açıya fi demiştik. Y bileşeni eksi 2, vektörün boyu 5. Z ekseniyle yaptığı açıya kısay demiştik. Z bileşeni 2 kök 5, vektörün boyu 5. İşte bu da U 1 eksi 2 2 kök 5 vektörünün doğrultman kosinüsleridir. Doğrultman kosinüsleri kavramı oldukça kolay bir kavram. Başka vektörler üzerinde de sizler örneklerinizi yapın.